İşte kendiniz açın. Bir ekip birinden, bir ekip birinden.
Tamam. Önce kendi sağlığın, sonra vatandaşların sağlığı.
Polis abim zaten herhangi bir mekana, herhangi bir alana girince kendi maskemi kullanıyorum ben. Ama şimdi tek başıma hani çıktım işte arabamdan.
Tek başıma çıktım diyorsun.
Tamam.
Ortamdasın ve çevredesin.
Ama arabamda herhangi bir kimse yok. Ben kimseyle iletişim kurmadım yani.
Gel.
Aracından inmeyeceksin.
Buyur abi.
Aracından inmeyeceksin.
İneceğim de evimde ineceğim abi.
Tamam. Tamam evinde ineceksin. Ama sokağa ineceksin aracından. Direkt garajına girmiyorsun ki.
Şimdi ben insanlarla sosyal mesafemi koruduktan sonra gerisinin hani daha niye hani böyle bir şey yapayım ki?
Aha. Tamam.
Ben maskesizlik hani
Komiserim ters yönden geldi araç. Ve trafik
Tamam.
tabii ki de takmak lazım.
ekibi çağıralım.
Tabii ki de takmak lazım da. Yani ilk defa böyle bir şey var.
Şey yapmayalım yani. Elimizden geldiği kadar dikkat etme. Bak bunu uyarıyoruz. Her gün uyarıyoruz. Her gün.
Ne kadar bir ceza var abi?
Bunu bilmiyorum.
O valiliğin keseceği miktara bağlı. Tamam. Bizlik bir şey değil. Tamam, valiliğin kararı var. Zaten yazdığımız şeyde de hangi kanun?
Ama buyur abi bak yanımızdan geçen kaç araba oldu hepsi maskesiz geçiyor. Yani bir tek gariban işine mi oluyor bunlar onu anlayamadım.
Ben seni niye durdurdum?
Niye durdurdun abi?
Gariban işin olursa ters yönden geliyor. 1.500 lira cezası var. Çağıralım trafik ekibini.
Abi şimdi
Tamam komiserim.
Tamam.
Tamam senin diyorsun. Trafik ekibi çağıralım buraya.
Tamam, trafik ekibi çağıralım. Trafikten işlem yapalım.
Tamam ters yönden. Biz sana normalde öyle yapacak.
ya komiserim şimdi niye böyle yapıyorsunuz ben anlamıyorum ki yani.
Çağırmayacağız. Tamam çağıralım komiserim. Ters yönden geldim. Mobese de var.
Ama yani defa bakın bakın bir dakika bir arabalara bakın.
Trafik ekibi çağıralım.
Tamam, ters yönden gelen sen miydin değil miydin?
Ya ters yönden gelen gerçekten bilmediğim için bakın şu sol sokaktan gördüm.
Sendin. Tamam. Tamam.
Bak sokağın önünden.
Tamam paşam bak. Ben sana itiraz ettiğim için tamam mı? Ben sana trafikten işlem yaptıracağım. Tamam mı? Bu cezayı yazmıyorum.
Ya abi itiraz etmedim.
Tamam.
Ya güzel abim benim itiraz etmedim ya. Ben hani bilmedim bak abi konumdan geliyorum abi ben buraya konumdan bak.
260 merkez 54 20. Tamam.
İnan eğer ya. Açayım bak.
260 merkez 54 18.
Al buyur abi konumdan geliyorum ben buraya ya.
Maskeyi tabii.
Anlaşıldı.
Maskeye itiraz etmedim ben abi.
Lokal kavşağına bir trafik ekibi alabilir miyiz? Alın evraklarını.
Ver kardeşim ters yönden. Sana da
Abi.
Tamam mı?
Neredeydin? Masken neredeydin direkt?
Evet abi evde dedim sen bana demedin ki.
Niye evde masken? Masken evde olmayacak.
Tamam, diyelim ki biz seni maske tak diye uyardık.
Masken ya.
Maske mi takacak mıydın, aşağı indin?
Evet abi. Evet abi.
Nerede maske?
Ya hayır hemen hemen abi buradan bir yerden yine bulurum ben.
Güzel kardeşim, dışarıya çıktıysan, evden dışarı adımını attıysan bunu takmak şu anda zorunlu. Anlıyor musun? Tamam. Tamam.
Anladım da şu
Beyefendi. Arkadaşlar hayırlı işler. Maskeniz nerede? Maskeniz nerede?